Merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yıldız bir motif yapacağız. İpim Peria koton, tığım 2,5 milim. Sihirli halka yaparak başlıyorum. 3 zincir çekiyorum. Bu benim ilk trabzanım oldu. Yanına ikinci ikili trabzan ve üçüncü ikili trabzanı yaptım. 2 zincir çektim. Tekrar 1, 2, 3. 2 zincir. 1, 2, 3. 2 zincir. 1, 2, 3. 2 zincir. 1, 2, 3 ikili trabzan, 2 zincir çekiyorum. Sihirli halkamı kapatıyorum. Toplamda 5 tane üçlü ikili trabzan yaptık. 1, 2, 3, 4, 5. Arada da 2 zincir var. Şimdi sıramızı kapatalım. Üçüncü zincirimizin tepesine tutunup ilmek kaydırıp sıramızı kapattık. Bu boşluğa geleceğiz şimdi, sıradaki ilk boşluğa. İlmek kaydırarak boşluğa ulaştım. 2 zincir çektim. Birinci ikili trabzanım oldu. İkinci ikili trabzanım. Üçüncü ikili trabzanım. Arada 3 tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı boşluğa birinci, ikinci, üçüncü ikili trabzanım. Zincir yok. Bir sonraki boşluğa geliyorum. Yine birinci ikili trabzan, ikinci ikili trabzan, üçüncü ikili trabzan, 3 zincir, aynı boşluğa birinci ikili trabzan, ikinci ikili trabzan, üçüncü ikili trabzan. Zincir yok, doladım, diğer boşluğa atladım. Birinci ikili trabzan, ikinci ikili trabzan, üçüncü ikili trabzan. 3 zincir, aynı boşluğa yine 1, 2, 3 ikili trabzan. Zincir yok, doladım, diğer boşluğa atladım.
1, 2, 3. ikili trabzan, 3 zincir, tekrar 1, 2, 3. ikili trabzan, doladım, diğer boşluğa atladım. 1, 2, 3. ikili trabzan, 3 zincir, tekrar aynı boşluğa 1, 2, 3. ikili trabzan. Sıra başındaki trabzan tepesine ilmeğimi tutturuyorum. 5 tane köşe oluşturdum kendime. Şimdi bu yuvaların içerisine bombelik olan yeri oluşturacağız. Bir zincir çektim. Aynı boşluktayım. Bir sık iğne yaptım. İpimi doladım. İlk boşluğa geldim. Birinci ikili, ikinci ikili trabzan, üçüncü ikili trabzan. Şimdi iki tane zincir çektim. Birinci zincirin arkasındaki bu dikey kalan ilmeğe tutundum. İlmeğimi kaydırdım, kaydırdım. Bir zincir çektim. Yine aynı bu boşluktayım. 1, 2, 3 tane ikili trabzan daha yaptım. İlk bombeliği oluşturmuş olduk. Şimdi bu üçer üçerin arasına giriyorum. Bir sık iğne. Tekrar ipimi doladım. Boşluğa gidiyorum. 1, 2, 3 ikili trabzan, 1, 2 zincir. Birinci zincirin arkasındaki ilmeği alıyorum. İlmek kaydırıyorum. Bir zincir doladım. Aynı boşluktayım yine. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu üçlü grupların ortasına bir sık iğne doladım. Boşluğa 1, 2, 3 ikili trabzan, 2 zincir. Birinci zincirin arkasındaki dalı tuttum, kaydırdım, bir zincir. Tekrar aynı boşluğa 1, 2, 3. ikili trabzan. Üçlü grupların arasına bir sık iğne yapıyorum.
İpimi doluyorum, boşluğa gidiyorum. 1, 2, 3 ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir. İlk zincirin arka dalına ilmek kaydırıp bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı boşluğun içerisine 1, 2, 3 ikili trabzan yapıyorum. Bu grupların ortasına bir sık iğne yapıyorum. Boşluğa geldim, doladım. 1, 2, 3 ikili trabzan, 2 zincir. Birinci zincirin arkasına ilmek kaydırdım. Bir zincir. Tekrar 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı boşluktayım. Ve buraya ilk yaptığım sık iğnenin tepesine tutunuyorum. İpimizi keselim. Çıkaralım. Şu şekilde saklayalım. Giriş yaptığım sık iğne değil, bir sonraki sık iğneden aşağıya alıyorum ipi. Giriş yaptığım sık iğnenin tek dalından da, dışta kalan tek dalından da aşağı çekeceğim ipi. Bu şekilde gizli bir şekilde bitirmiş oluyoruz. Arkada ipinizi dolandırabilirsiniz kesmeden önce. Yıldız motifimiz tamamlanmış oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videoda görüşmek üzere.